Stadyum önündeki kutlamalarda geçit törenine bayrak ve flama grubu, Milis Birliği, Kurtuluş Sembolü ve mermi taşıyan kanı arabası, muharip gaziler, askeri birlikler, izciler, yavru kurtlar, öğrenciler, Türk bayrağı altında birlik ve beraberliği temsil eden bir grup, sporcular, belediye teşkilatı, resmi kuruluşlar, esnaf odaları, özel kuruluşlar ve Almanya'dan kardeş şehir Schwäbisch Hall'den misafirler de katıldı.
O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça bütün damarlara kan gibi, gizli gizli inleyen her yürek canlanacak, ateşler püskürecek uyanan volkan gibi.
Boz kalpağını hele bir çıkarsın Mustafa Kemal. Altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi, rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'min.
Kardeş belediyeye hoş geldiniz diyor, teşekkür ediyorum.
Sana zafer kadar yakışan ne var?
Tarihe Koç Türkler diye şan verdik. Yurdumuz azizdir, çiğnetmeyiz biz. Bir vatan dolusu şehitler verdik.
Balıkesir'in düşman işgalinden kurtuluş törenlerinin en renkli anı yine korkunç görüntüleri ve ilginç giyimleriyle Esnaf ve Sanatkarlar Odası'na bağlı Tülü Tabak adı verilen derecilerin geçişi oldu. Milli mücadele yıllarında düşman birliklerine karşı onları korkutma ve yıldırma yoluyla psikolojik savaş uyguladıkları bilinen tülü tabaklar, gösterilerini yaptıktan sonra bayrama gelen vatandaşların üzerlerine yürüyüp yüzlerine karalar sürerek onları, özellikle de çocukları korkutmaya çalıştı.